Niye gitmiyoruz Sultan? Niye gitmiyoruz ya?
Anne
Toplandık. Gidebilecek miyiz? Aşağı. Neredeler? Naile. Kaç. Geliyor. Kaç.
Anne gel.
Gel. Kaç. Gel buraya. Eyvah. Koş, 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 çabuk koş.
Ulan kaçmışlar. Bana bak. Çabuk bu tarafa gidin siz. Meşaleyi getir. Onları bu gece bulmadan dönmek yok. Çabuk. Çabuk. Getir meşaleyi.
Koş, koş.
Anne hadi. Hadi.
Dur koştum, dur. Dur kızım, dur.
Anne hadi. Hadi.
Sultan kızım. Kızım dur. Naile. Yürü, yürü. Yürü geliyorlar. Yürü.
Söz verdim. Artık sevdiklerime zarar veremeyeceksiniz. Anne hadi. Hadi anne. Hadi. Anne yapma. Ömer! Ömer!
Çıksana.
Ana! Ah!
Raziye teyze.
Ana! Ana! Ana aç gözlerini. Ana! Ana ben buradayım. Bırakma beni. Seni bunca zaman sonra buldum, bırakma beni. Ana bırakma beni. Ana bırakma beni. Bir kez daha bırakırsan yaşayamam ana. Bir daha kaybedemem seni, bırakma beni. Ana bırakma beni.
Raziye Ana.
Yaşıyor. Yaşıyor çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Yaşıyor çok şükür. Ana.
Çok şükür. Ah Raziye teyzem.
Beni bir daha bırakma.